Evet, toplamış olduğum kantaron çiçeklerini bu şekilde şimdi makas yardımıyla güzel güzel alıp kenardaki kabımın içerisine bu şekilde koyuyorum. Çiçekler biraz kuruduğu için daha güzel olacak. Daha güzel, gerçekten verimi de her haliyle çok güzel olacak. Kantaron yağının faydalarını saymakla bitiremeyiz. Bilhassa yaraların kapatmaya birebir olan bu kantaron yağını herkes evinde kendisi yapabilir. Çok zor değil. Hepimiz evimizde bunu yapabiliriz tabii ki. Çok lafı fazla uzatmadan güzelce makas yardımıyla hepsini bu şekilde alıp yan tarafa koymak istiyorum. Ayıklamış olduğum kantaron çiçeklerinin hepsini saplarından böyle keserek ayırdıktan sonra güzel bir şekilde ne yapıyorum? Kavanoz şişelere, yani cam kavanozda yapmak çok önemli. Lütfen sizler de yaparken cam kavanozlara e, yağınızı buralarda yapın demek istedim. Bu şekilde kavanozumun içerisine elimle böyle dolduruyorum. Beni nereden izliyorsanız, hangi ülkeden, hangi şehirden birer not, birer küçük mesaj bırakırsanız beni daha çok mutlu edersiniz. Bu videomu beğendiyseniz sosyal medyanızda paylaşırsanız daha da çok sevinirim. Bir ay boyunca bunu güneşli bir yerde ağzına normal kapağını kapatıp güneşli bir yerde bekleteceğim ve daha sonra güzel bir şekilde ne yapıyoruz? Gölgeli yere alacağım. Yağımızı hemen içerisine aktaralım.